Dayım olmayınca ne kadar da sen bu ev boş.
Ben de bugün rüyamda gördüm. Biz dayımın bir an önce katilinin veya katillerinin her kimse veya sağsa neredeyse Türk milletinden rica ediyoruz. Gören veya bilen en ufacık bir haber bizim için çok önemli. Çünkü ölü veya diri biz dayıma kavuşmak istiyoruz. Ya burada acılı bir aile var. Sesleniyoruz buradan. Ya yazıktır. Katil veya katil kimlerse neredeyse en ufacık bir ipucu bize yeterli olacak. Lütfen bu dosyanın tekrar açılmasını, dayımın tekrar aranılmasını, bize küçücük de olsa bir umut ışığı doğmasını biz sizden rica ediyoruz. Buradan yetkililere de sesleniyoruz. Bu yaşta iki insan artık gözyaşı dökmesin. Bizler ağlamayalım. Lütfen Mustafa Erden'le ilgili. Çünkü dayım tanınan bilinen bir insan. Yeteneksizsiniz finalisti oldu dayım. En ufacık, en ufacık bir bilgi bizim için çok önemli.
Oğlum Mustafa, neredeysen çık gel bak. Bakarsın biri kandırır götürür. Ama muhakkak sağ olsan şimdiye gelirdin. Ne olursun Cumhurbaşkanıma söylüyorum. Bunu el taksın, bunu burada. Aramadı demiyorum, aradılar. Allah razı olsun. Ama bir çıkmadı. Yeniden bir dosya açıp da bunu arayıp meydana çıkarsınlar.
Kardeşim Mustafa her zaman böyle sürekli gelivereceğin gibi geliyor. Kardeşim çok yakın, cana yakın kardeşimdi. Bir taneydi, çok iyiydi. İnşallah sağ selim onun gelmesini.